Arka, iki seçenek vardır arkadaşlar. Ya benim internetim kötü ya da Kerem hile kullanıyor. Çünkü ışınlanıyor amına koyayım. Aa, o nasıl? Aa, Kerem ne yapıyorsun? Aa Kerem ne yapıyor? Aa. Oha uçuyorum. <laughs> Ben uçuyorum. Çünkü ışınlanıyor amına koyayım. Aa, o nasıl? Aa, Kerem ne yapıyorsun?
Bruh.
Aa Kerem ne yapıyorsun? Aa.
Bruh.
Oha uçuyorum. <laughs> Ya bak şu an mesela kombolayabildi. Çünkü M S'im hem yüksekten düştü. Çünkü bak bu sefer kombolayabiliyor. Ama diğer seferde ben ışınlandığım için ve o da ışınlandığı için bir şeyler oluyor koyayım ve kombolayamıyor. Bak mesela şu an kaç M S'im? seksen beş yani. Nasıl gibi. yüz yetmiş yedi. Ben
Sürekli avlanmaya itiyor. Av bereketli olduğunda bile başarı şansları asla garantili değildir.
gidemeyeceğim bir daha. Lan. Laglı laglı minemen amına. Lagman. I am the one, the one. Kaç vitap yapıyorum ben ona bakayım. Yüzde yüz vit. Lan Kerem ışınlanma Kerem. Kerem hile açma Kerem. Seaweed. yüz iki. yüz on iki olsa iki. Oğlum ya. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ben çözmüş değilim. Ne oluyor? Bak böyle böyle vuruyorum. Birden Kerem oraya ışınlanıyor. Kerem bence hile açtı. Benim internetimle ilgili değil. yüz altmış M S, yüz doksan, doksan yedi.
Bruh.
Lan. Kerem niye uçuyorsun?
Bruh.
Kerem nereye? Ne yapıyorsun? Lan ne oluyor oğlum? Oğlum bak arkadaşlar, eğer benim gibi biriyseniz M S'inizle birlikte hava atabilirsiniz. Dersiniz ki vay benim M S'im yani öhöhö falan. Çok yüksek bir M S'im var.
Bu mal bir harika dostum. <laughs> Evet, harika.
Bak mesela böyle de yenebilirsiniz. E, Mesela Kerem elli altı M S oynuyor arkadaşlar. Ben iki yüze çıkıyor. yüze iniyor bazen. Bazen keyfi gelince doksan dokuz falan. Hiç ama mesela altmışı görmüyorsun. altmışı gör. <laughs> Aslında biliyor musun ya, ben Triangle Tab'i öğrensem var ya. Üf. S-Tab ya da Triangle. Cloud, Cloud yardım edin. Lan. Kendisinin yeşil saçları var. Ortadan Midoria'ya dönüşmeye karar verdi. Oha! <laughs>